Herkese merhabalar sevgili dostlar. 9 Ağustos Çarşamba günü İstanbul Yarış Programı tahmin videosuyla sizlerle birlikteyiz. Elazığ tahminleri kanalımızda mevcuttur. Dilerseniz onu da seyredebilirsiniz arkadaşlar. İstanbul'da 9 koşul bir program var. 2 sentetik, 7 çim pist yarışı izleyeceğiz. 2 altılı var biliyorsunuz. Hepsini tahminlerimizi vereceğiz. Fakat öncesinde abone değilsek lütfen abone olalım arkadaşlar. Videoyu beğenelim. Aramıza yeni katılan arkadaşlarımız abone olsun ve videoyu beğensinler. Onlardan ricamızdır. Dileyenler bize bu arada katıl üyesi olarak da destek verirlerse veya teşekkürler butonundan destek olurlarsa seviniriz. Çünkü bu da bizim için önemli biliyorsunuz ki arkadaşlar. Evet, 15 handikap bir yarışla başlayacağız ilk koşuda. 3 yaşlı İngilizleri 1400 metrede çim pistte seyredeceğiz arkadaşlar. 7 safkanın start alacağı bir koşu bizleri bekliyor. Bu koşu için bu 7 safkan içerisinde arkadaşlar favorimiz 2 numara İsakan'dır. Yani bir 1.26 derecesi var. Daha iyi derece yapması gerekecektir diye düşünüyorum bu yarış için. Ama iki yarıştır galibiyetle geldiğinden ötürü birazcık daha böyle formda geliyor. Şu anda ben bu atın da daha iyi bir derece yapacağını düşünüyorum burada. Torok temsilcisi Müslüm Çelik'le start alıyor. 2 numara İsakan bu koşuda favorimizdir. Alternatif bir tek olarak değerlendirmek isteyenler varsa yapabilirler. 7 at koşan bir koşuda bu riski alabiliriz. 2 yarıştır galibiyetle gelen bir safkanı burada tek geçmek, yani banko olarak vermiyorum ama alternatif tek olarak değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Rakip hanesinde değerlendireceğim iki tane safkan var. Biri Ayhan Kurşun'la birlikte Little Frankel 1.27.97 derece, 1.24.97 derece görmüş olan safkan Little Frankel. Ayhan Kurşun'la izleyeceğiz. Son iki yarışında bocalamış olsa da bu mesafede etkili olduğunu bildiğimiz için ve açıkçası çim pistle ilgili de hiçbir sorunu olmadığını da biliyoruz. Bu safkanı burada değerlendirebileceğimizi belirtmek istiyorum. İki yarıştır dördüncü gelen bir isim. Tabeladan ayrılmadı son 4 yarışta. Ali Yıldız'la 52,5 kiloda son derece uygun bir durumda. Nordic Lights 4 numarada arkadaşlar. Benim buradaki ikinci olarak önereceğim safkan olacak size. Yani İsakan'dan sonra diyebilirim. Bu safkan da burada 1.25-65 derece görmüş bir isim. Ben size yine son bir at daha söyleyeceğim arkadaşlar. Rocket Fuel Erhan Aktuğ ile birlikte start alacak olan safkan 51,5 kiloda çok uygun durumda. Son yarışlarında çok kötü performanslar sergiliyor fakat buna rağmen 1.24.66 bu mesafede derecesi olduğu için burada düşük de bir kiloda iyi bir yarış çıkartabilir. Olası bir sürpriz ihtimali için en geniş oynayabileceğimiz kuponda tercih edebiliriz. Kuponu 3'e ayırıyorum. İsteyen 2 numarayı tek atıyor arkadaşlar. İsteyen 2'nin yanına 3 ve 4'ü ilave ediyor. İsteyen de 2, 3, 4'ün 2, 3, 4'ten sonra 6 numarayı da ilave edip 4 ata kadar çıkabilirsiniz. Bu koşuda ya bir tane at var ya 3 at var ya da 4 at var şeklinde 3 tane oyun yaptık. Bakın her bütçeye uygun oyun vermeye çalışıyoruz. Siz de bu yüzden bize destek olun diyorum. Katıl üyesi olarak destek olabilirsiniz. Örneğin şart 5 dişi bir yarış, 3 yaşlı İngilizler 1600 metrede çim pistte start alacaklar. 7 safkanı koşacak arkadaşlar bu koşuda.
Evet, bu koşu için favorim arkadaşlar birazcık belki burada şu anda cazip durabilir, sürpriz durabilir diye düşünüyorum. Halis Karataş'la Sydney Star 7 numaralı safkan arkadaşlar. 21 gün evvel 5. oldu. 1.36.70 derecesi var. Bu pistte bu mesafede elde edilmiş en hızlı derece şu anda rakiplerine kıyasla, bu gruptaki rakiplerine kıyasla. 7 numara Sydney Star'ın yanına ilave olarak çok kaliteli bir isim olduğu için 2 numara Horror arkadaşlar. Özcan Yıldırım'la izleyeceğiz. 24 gün evvel 4. olan safkan. Ve yine arkadaşlar burada Duygu Fatura'nın sahibi olduğu Vedat Abiş'le Appassionata 5 numara. Son olarak da Ray of Light 4 numara Görkem Özçelik'le değerlendirmeyi alabiliriz. Sıralama vereceğim. İstediğiniz kadar at yazabileceğiniz bir şekilde sıralamayı veriyorum. 7, 2, 5, 4 şeklinde arkadaşlar. 4 atlı bir sıralama. En geniş kupon 4 at olur. 4 attan daha fazla yazmaya gerek yok diyorum. Evet, 3. koşuya geldik. 16 handikap 4 yaşlı Araplar 2200 metrede sentetik pistte start alacaklar arkadaşlar. Bu koşuda 6 adet safkan koşacak arkadaşlar. Baktığımızda evet, bir isim de 82 günlük arayla geliyor. Gök Kuzgun, o da burada verdiği aranın ardından ilk defa izleyeceğiz. Yarış görecektir ama tabii iyi koşma ihtimali her zaman için var. Bu koşuda tercihin nedir diye soracak olursanız arkadaşlar, benim bu koşu için sizlere önereceğim safkan 1 numara Yücekan. Sadık Altay ile birlikte izleyeceğimiz safkan bu koşuda öncelikle tutmamız gerektiğini düşündüğüm safkandır arkadaşlar. Burada ilave olarak Adem Aslan'la 50,5 kiloda Baba Fahrettin 5 numarayı ve verdiği araya rağmen 2 numara Gök Kuzgun'u tercih edip 3 atlı bir oyun yapmanızı uygun buluyoruz arkadaşlar. Tek atmak ister misiniz bilemiyorum ama tek atacak bir risk alacak durumdaysanız eğer 1 numara Yücekan'la bu riski alabilirsiniz. Bu yıl yalnızca 4 yarış koşmuş olmasına rağmen son derece iyi performanslar sergiledi. Turbo Bilgin atına sahip olan safkan. Evet, yani burayı 1-5-2 şeklinde değerlendirmeye aldık. Yani 5 numara Baba Fahrettin de bu kadar uygun kilodayken gelme ihtimali olduğu için ben burada yazmayı uygun gördüm. Onu da belirtmiş olayım ilaveten. Dördüncü koşuya gelelim. Satış 2 4 yaşlı Araplar 1600 metre çim pist yarışı. Arkadaşlar bu koşuda start alacak 13 adet safkan bulunmakta. Mehmet Kaya ile birlikte 2 numara Dedi benim bu koşu için arkadaşlar favorimdir. 17 gün evvel 3. oldu. Bir önceki yarış 4. oldu. Ben burada kazanmasını bekliyorum arkadaşlar. Dediği burada sizlere tek olarak vereceğim 2 numarayı. Yani rakip hanesine at yazmaya çalıştığımda en yakın tercih Uçan Kuzey oluyor 7 numara. O yüzden de onu sıralı ikili düşündüm. 2 arkası 7 sıralı ikili önereceğim burada sizlere arkadaşlar. İkinci altılı başlangıç ayağı risk almak istemiyorum diyenler varsa tabii ki burada anlayışla karşılarım. Böyle durumlarda da arkadaşlar yani 7 numara Uçan Kuzey'i yazıp 2 ata çıkıp 4 numara Heidelberg'i ilave edip belki 3 atlı bir oyun falan yapabilirsiniz ama pek tavsiye etmem. Yani burada 2 numarayı tek atmamız daha makul gibi geliyor bana oyunun gidişatı açısından. Ama biliyorsunuz alternatif tek verdik ilk altılı için. Sadece birinci altılı oynayan arkadaşlarımız varsa alternatif teki değerlendirip burada belki 3 ata kadar çıkarsınız ama dediğim gibi ben burada 2 numara dediği tek diyorum.
Evet, 5. koşu meydan 3 yaşlı İngilizler 1400 metre çim pist yarışı olacak arkadaşlar. Burada start alacak olan 15 adet safkan bulunmakta. Akın Sözen'le birlikte Nevacan 15 numara favorimiz. 19 gün evvel ikinci olan safkan bu yarışta da yine iyi koşması bekliyorum. LG 9 numara Müslüm Çelik'le birlikte burada yine tercihlerim arasında 13 gün evvel 3. kalan safkan. Burada da iyi koşmasını beklediğim bir diğer isim. Diğer safkanlarda da şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Birazcık daha geri planda kalmış olarak gözüken fakat yine de şanslı olabilecek isimler var. Sinan Özen'de 4 numara Junior West bunlardan birisi. Mertcan Çelik'le Aero 10 numara bunlardan birisi arkadaşlar. Bunları da değerlendirmeye alabiliriz. Evet, geçiyorum 6. koşu Şükrü Yurteri koşusu. Kısa vade 8-3 çıkar İngilizler 2000 metrede sentetik pistte start alacak olan safkanları izleyeceğiz arkadaşlar. Evet, bu yarış açıkçası önemli bir koşu. Yani altılı açısından önemli bir koşu, öyle söyleyeyim. İki altılıyı da hem bağlayan bir ayak hem de yani burada ciddi bir şekilde iyi safkanlar start alıyor. Ben burada favori olarak göstereceğim ismi arkadaşlar size Age of Fire diyorum, 1 numara. 17 gün evvel 5. olan safkan Kurteli Küresi safkanı Ayhan Kurşun'la birlikte. Benim buradaki favorim ve aynı zamanda sizlere tek önerim olacak. Biliyorsunuz bir alternatif tekimiz vardı. Ayrıyetten Dedi'yi verdik 4. koşuda ama burada da 6. koşuda yine bir tekimiz var arkadaşlar. İkinci altılı için de ilk altılı için de iki tane tek yapabildiğimiz bir oyunumuz var. Yani umarım bu iki tek tutar. Bu iki tek tutarsa zaten rahat ederiz ama tutmama ihtimali olursa ne olur kısmı birazcık şüpheli. Çünkü burada mesela 1 numara Age of Fire gelmediği takdirde 5 numara Anadolu Zamanı en büyük aday. Ama yani Minigun, Six Life, Gold Power bunlar da öyle yabana atılacak atlar değiller. Bunlar da yine çok iyi atlar. Galibiyeti onlar da oynayabilirler. Ama 1 numara Age of Fire en çok beklediğimiz isim olduğu için siz o son yarış beşinciliğine falan aldanmayın. Yani onu söyleyeyim. Burada 1 numara Age of Fire'ı biz favori olarak gördüğümüz gibi aynı zamanda da tek olarak veriyoruz sizlere diyorum. 7. koşuya geldim. 17 handikap 3 çıkar İngilizler 2200 metre çim pist yarışı. Arkadaşlar Müslüm Çelik'le Ambargo 2 numara. 3 numara Vedat Abiş'le Powershift. Bu iki safkan öncelikli olmakla beraber. Daha sonra Mertcan Çelik'le 4 numara Çakırlar, 7 numara Burak Şah, Ali Yıldız'la birlikte ve son olarak bir de yüksek kilosuna rağmen 1 numara Sinelmen Halis Karataş'la birlikte ilave edebiliriz. Ya burayı 2, 3, 4, 7, 1 şeklinde bir sıralama olarak verelim arkadaşlar dedik. İki tekli bir oyun olacağı için zaten yani ben bir sorun yaşayacağınızı zannetmiyorum. Oldu ki bir tane teke düştünüz, o zaman ona göre karar verirsiniz. Biz de bu ihtimale karşı yine de bakın kuponu sabit tutmuyoruz arkadaşlar. Size sıralı veriyoruz atları, yani sırayla veriyoruz. Ona da dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Evet, şart 3 dişi 8. koşu 2 yaşlı ikizler 1300 metrede çim pistte çıkıyorlar. Arkadaşlar benim favorim bu yarışta yine bir Kurtali Kirüsü safkanı Lasiter, 3 numaralı safkan Sadık Altay ile birlikte. Yani Yarış hayatı ilk startını kazandı. Sonra ikincilik, sonra dördüncülük. 17 gün evvel dördüncü oldu. 1.21.95 derecesi var bu atın. Ben burada iyi koşmasını çok net bir şekilde bekliyorum. Tabii ki bununla sınırlı kalmayacağım arkadaşlar. Bu mesafede 1.20-25 görmüş. Henüz yarış kazanmasa da Ali Kaçmaz da son derece uygun durumda. Look News 6 numaralı safkanı arkadaşlar değerlendirmeye almanızı tavsiye ediyorum. Devam ediyorum burada Girl of Dora 2 numara Vedat Abiş'le birlikte, 1 numara Galadran Akın Sözen'le birlikte ve 4 numara Mavi His Mehmet Kaya ile birlikte arkadaşlar ilave edebileceğimiz isimler olarak gözüküyorlar. Burada da yine sıralama vereceğim. Burada da yine arkadaşlar sizlere şey söyleyeceğim, yani bütün atları yazmanız gerekmiyor. Ama iki tekli bir oyun olduğu için burada da bir sıralama vereceğim arkadaşlar. Şöyle diyorum, 3 numara, 6 numara arkadaşlar. Ondan sonrasında devam ederken 2 numara, 1 numara, 4 numara ve arkadaşlar daha fazla yazacaksanız 8 numara Queen Serenity Ali Yıldız'la birlikte, daha sonra Real Trouble Görkem Özçelik'le birlikte ve en son 7 numara Privilege şeklinde 8 ata kadar da çıkabilirsiniz. Bu koşuda eğer böyle bir sürpriz beklentiniz varsa. Burada dediğim gibi bütün atları söylemiş oldum ama sıralamaya koydum ki iki tane tekli bir oyun yapıyoruz en nihayetinde. 8 atı da yazan olabilir. 9. koşu meydan 3 yaşlı İngilizler 1400 metre çim pist yarışı. Burada 15 at start alıyor arkadaşlar. Burayı biraz daha rahat geçeceğiz. Fazla at olmasına bakmayın, aldanmayın. 19 gün evvel ikinci olan Vefa İbrahim Aracı'nın sahibi olduğu Northshield 6 numarayla başlıyorum arkadaşlar. Daha sonrasında burada ilave olarak yapacağımız ilk isim Mehmet Kaya ile birlikte Bakla Kırı 9 numara. Ekürüsü Katalan'la birlikte start alıyor, 9 numara yazıyoruz. Extreme Star 10 numara Vedat Abiş'le birlikte dahil ediyoruz arkadaşlar. Bu koşuda Ali Yıldız'la Laura Hanım 13 numarayı da yazıyoruz. Daha da fazla bir at yazmaya gerek duymuyorum ama çok istiyorsanız Alexa 7 numarayı deneyebilirsiniz. Veya sürpriz bir isim Angel of the Sky 8 numarayı deneyebilirsiniz arkadaşlar. Evet, bu şekilde bu videoyu bitiriyorum. Bakın da burada 4-6 at civarı bir şey oluyor. Yani bu şekilde iki tekli bir oyun olduğu için rahat edebilirsiniz. Age of Fire 1 numara tek olacak 6. koşuda. 4. koşuda da diğer bir tekimiz Dedi var arkadaşlar, 2 numara. O da yetmiyor. Biliyorsunuz ki zaten biz birinci koşuda da İsakan'ı mesela tek atabileceğinizi risk alarak söylemiştik. Yani böyle uygun bir oyun var arkadaşlar. Elazığ tahminleri de kanalımızda mevcuttur. Onu da seyredebilirsiniz. Kanalımıza abone değilsek abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve dilerseniz katıl üyesi olmayı unutmayın diyorum. Ve herkese de arkadaşlar bol şanslar diliyorum.